Herkese selam, ben Ertan, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Bugün 23 Mart Perşembe ve yine bir Yusufeli videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Kazahora tarafındayım. Videoyu biraz farklı yerden açtım. İlerliyordum ve su seviyesini gördüm buradan ve buradan çekmek istedim. Videoyu buradan başlatmak istedim. Fazla lafı uzatmadan hemen etrafı göstermeye başlayayım size. Görüyorsunuz. Su seviyesi artık buradaki arsaları falan almaya başlamış. Çok fazla yükselmiş. Yol falan hep geçmiş. Buradan tam gözükmüyor ama belki bir drone uçurup daha detaylı bakabiliriz. Gördüğünüz gibi durum böyleydi. Buradan ufak bir gösterdim. Şimdi ilerleyeceğiz. Oradan da göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden önce biliyorsunuz Ramazan'a girdik. Herkese hayırlı Ramazanlar diyeyim. Herkesin inşallah tuttuğu oruçlar kabul olur. Ha bir de ilerlemeden önce kanala abone olup videoları beğenirsek çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi son durum böyle. Su çok fazla yükselmiş bugün. Şöyle yakından göstereyim. Buradaki prefabrik evleri sökmüşlerdi biliyorsunuz. Oraya çıkmış su, oradan yol geçiyordu. Yolu falan hep su almış. Ondan sonra yine bu tarafa doğru ilerlemeye başlamış ve oradaki tarlaları falan su altında almış. Sonra yine buradan bakınca şu bölgedeki prefabrik evlerin oraya daha tam çıkmamıştı su. Ama artık orayı da almış. Sonra su artık gördüğünüz gibi orada polis karakolunun oraya kadar ilerlemiş. Oralar komple su altında kalmış. Bugün su oldukça yükselmiş. Çok fazla yükselmiş. Bu kadar beklemiyordum. Şimdi bir drone uçurup daha detaylı bakalım. Daha net görelim durumları.
Evet arkadaşlar, drone videolarını gördünüz. Su çok fazla yükselmiş. Düne göre bayağı yükselmiş, yani öyle böyle değil. Artık ilçe merkezine doğru iyicene ilerlemeye başlamış. Zaten drone videolarında da gördünüz. Şimdi bir hastanenin oraya gidelim. Oradan çekim alalım. Ondan sonra ilçe merkezine gidelim. Oradan biraz böyle drone ile görüntüler almak istiyorum. Viyadük ayaklarını falan çekmek istiyorum. Ondan sonra da artık videoyu bitiririz. Hadi o zaman hemen gidelim şimdi fazla beklemeden. Bu arada tekrar söyleyeyim, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Benim için bunlar çok önemli. Kanala abone olup videoları beğenirseniz, bir de yorumlarınız da benim için önemli. Fikirleriniz benim için önemli. Lütfen onları dile getirmeyi unutmayın. Hadi şimdi gidelim. Yine bir de bu taraftan göstermek istiyorum şu an. Görüyorsunuz göllenmeyi. Artık buradaki yollar, hatta buradaki evler falan da artık su altında kalmaya başlamış. Su epey bir yükselmiş burada. Görüyorsunuz yola falan çıkmış. Burada zaten yol hep su altında kalmış. Yine gördüğünüz gibi bakın. Jandarmanın orası, polis karakolunun orası. Hep sular altında. Artık yavaş yavaş ilçe merkezine doğru dolmaya başladı.
Evet, hastanenin oraya gitmeden önce buraya gelmek istedim. Artık buradaki yol komple sular altında. Gördüğünüz gibi hep çöp. Allah, burası bayağı bir suymuş, derinmiş, bastım. Artık buradaki köprü de yakın zaman içinde sular altında kalır. Su artık değmeye başlamış oraya. Durum böyleydi. Haydi şimdi hastanenin oraya gidelim, bir de oradan bakalım. Şu an hastanenin oraya geldim yine. Buradan yine daha net görüyorsunuz yükselmeyi. Çok fazla yükselmiş, artık ilçeye doğru ilerliyor. Şimdi bir drone uçuracağım. Ondan sonra yine viyadüklerin oraya falan gideriz. Ama cidden yani bu kadar beklemiyordum yükseleceğini. Dün bu kadar değildi biliyorsunuz, izlediniz yani videoyu. Artık ilçe yavaş yavaş sular altında kalacak. Üzücü bir durum yani. Böyle görünce insan üzülüyor.
Evet, buradan da drone'la görüntüledik. Alt tarafına gittik. Yine Hamze tarafına baktık. Biraz da yine ilçe merkezine baktık. Gördüğünüz görüntüleri. Şimdi viyadük tarafına gideceğim. Viyadükleri biraz çekelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Yine Ormaniye'nin olduğu yerler. Böyle. Görüyorsunuz burada öğretmen evi vardı. Onu da sökmüşler. Halit Paşa da yine son birkaç tane böyle dükkan var. İlk başta Halit Paşa'yı boşalttılar ama sonradan dükkan yaptılar. 8 senede burada okumuştum. Evet, viyadüklerin oraya geldim. Görüyorsunuz zaten viyadükleri geçen videoda göstermiştim. Şimdi drone ile uçup bir de drone ile havadan göstereyim size. Bu arada epey bir yağmur yağacak gibi, gök doldu böyle, karardı. Orada seyir tepesini de görüyorsunuz. Neyse, şimdi daha fazla lafı uzatmadan drone'u uçuralım.
Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin. O zaman Allah'a emanet. Görüşürüz.